Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. H D P'li Ahmet Türk'ten skandal açıklamalar. Öcalan'ın özgürleşme dönemi. Altılı koalisyonla pazarlık masasına oturan H D P, Nevruz kutlamalarını terör geçidine çevirmeyi sürdürüyor. H D P eş genel başkanı Pervin Buldan İstanbul'da Sayın Öcalan'ın üzerindeki ağır tecrit kaldırılsın ifadelerini kullanırken, İzmir'de konuşan H D P'li Sırrı Süreyya Önder, terörist başına selam gönderdi. Özgürleşeceği günler yakındır diye seslendi. Bugün de H D P'nin ağır toplarından Ahmet Türk, Diyarbakır'da bu Nevruz ve bu dönem Sayın Öcalan'ın özgürleşme dönemidir dedi. Dün Kılıçdaroğlu, H D P eş genel başkanlarıyla bir araya gelmiş, Kürt sorunu başta olmak üzere birçok konuda aynı düşündüklerini açıklamıştı. Daha sonra Mithat Sancar yaptığı bir açıklamada, C H P ile Öcalan ve P K K konusunda fikir ayrılığı yok demişti. Kulislerdeki bilgilere göre H D P aday çıkarmayacak ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyecek. Bu kapsamda Kılıçdaroğlu dün H D P'nin eş başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar'la bir araya geldi. Büyük ölçüde anlaşan Kılıçdaroğlu ve H D P'den görüşme sonrasında olumlu mesajlar verildi. Aynı saatlerde ise İstanbul, Ankara ve İzmir'de H D P'nin organize ettiği Nevruz kutlamalarında terör örgütü P K K'nın elebaşı Abdullah Öcalan lehine sloganlar atıldı. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için bizim tercihimiz Kılıçdaroğlu'ndan yana demişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.